Hazırsanız adınız, soyadınız,
Melek Subaşı.
doğum yeriniz,
Muş.
kaç yaşındasınız?
otuz yokum ama yirmi dokuz yaşında varım. otuz yokum doğrusu. Okumam yazmam olmadığı için bilmiyorum ama yirmi dokuz yaşındayım. Çünkü kimliğim de otuz yaşında vurmuş adam. O yüzden hala otuz bitirmemişim yani.
Evet. Şimdi yalan topu testimiz başlayacak. Yalan topu testinde bize başvuran bayana üç tane soru soracağız. Eğer sorulara doğru yanıt verirse her şey sakin. Ama yanlış yanıt verirse bakın neler oluyor. Hep beraber görelim. Parmaklarınızı tam olarak temas ettiriyorsunuz metallerin üzerine.
Şey yetişmiyor ki.
Hayır, böyle yeterli.
Mesela böyle de olsun o.
Hayır, gerek yok. Şöyle tutun hanımefendi. Siz temas ettirin parmaklarınızı. Parmaklarınızı temas ettiriyorsunuz. Şuraya, metallerin üzerine efendim. Hazır mısınız?
Ha böyle.
Böyle ve böyle.
Evet. Hazır.
Bu şekilde, evet.
Böyle çekmesin Ceylan beni.
Ben önce test soruları soracağım. Hiçbir şey yok efendim. Sakin olun. Kendinizi iyi hissediyor musunuz? Hanımefendi.
Hissediyor.
Adınız, soyadınız?
Melek Subaşı.
Doğum tarihiniz?
Muş.
Doğum tarihiniz.
Muş. Doğum tarihi.
Doğum yeriniz değil hanımefendi. Doğum tarihiniz.
Ya onu bilmiyorum da yirmi dokuz yaşındayım.
Yetmiş üçlü efendim.
Sen ona bakma, yalan söylüyor.
Evet, testimiz başlıyor. Hazırsanız. Hazır mısınız hanımefendi?
Hazırım.
Melek Hanım, kocanızı seviyor musunuz?
Sevmiyorum, sevmiyorum. Defalarca diyorum. Böyle, ben böyle zaten beklemezdim. Ben böyle göze bana gözüme baka baka böyle söyleyince şerefsiz insan sevmem. Ceylan çek bu, bırak ya. Çekti ya. <laughs>
Niye çarptı biliyor musun?